Aşkım ben sana bir şey diyeceğim ya.
Efendim aşkım.
Biz 17 tane erkek şeye gideceğiz.
Nereye gideceksiniz?
Erkek erkeğe kamp yapmaya.
E E
2 gün kalacağız. Ondan sonra da geleceğiz.
E
E'si işte gideyim mi?
Erkek erkeğe. 17 kişi.
Evet.
Ne zaman döneceksiniz?
2 gün sonra.
Kamp yapmaya gidiyorsunuz.
Evet.
Hiç kız olmayacak.
Evet.
17 tane erkek.
Evet.
Hiç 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 kız olmayacak.
Olmayacak evet.
Sadece erkek erkeğe.
Aynen.
2 günlüğüne.
Gitmiyorum lan.
He? Tamam aşkım, gitmeyeceksen sen bilirsin.
Kafanı sik.
Ben bir şey demedim, sen istemedin gitmek.
Gitmek istiyorum ya.
Nereye?
17 tane erkek olduğumuz kamp alanına.
17 erkek.
Evet.
Hiç kız olmayacak.
Ya tamam gitmiyorum, Allah kahretsin ya.
Tamam bak sen istemiyorsun gitmek.
Evet ben istemiyorum gitmek. Niye istemiyorum acaba?
Ne bileyim ben.